Evet arkadaşlar, bugün BALOONS TD Battles Ayaz'la oynuyorum. Hemen maçına katılayım. Harita ne Ayaz?
Değerli uzay haritasında vs atacağız.
Ve birbirlerimizin karakterini biz seçeceğiz. Mesela Ayaz benim karakterimi Ayaz seçecek. Onun karakterini de ben seçeceğim. Şimdi sen şu.
DJ mi oynatacaksın gerçekten?
Evet.
Ben de
Ya da pardon, bir dakika. DJ değil. Bakayım daha ne varmış. Tamam.
ya kanalına pet fight'ı oynatmayın sayın.
İyi.
Ben de sana ne oynatacağım biliyor musun? Sana neyi oynatsam? Bunu oynatıyorum sana.
Tamam. Değerli uzayda oynayacağız. Bu karakterle hiç oynamadım.
Shoot first.
Kahraman sana özel savaş haritası açıyorum.
That's my Snowball fight! Shoot first. That's my motto. Shoot first. That's my motto.
İyi şanslar diliyorum.
Snowball fight!
Ben de sana iyi şanslar diliyorum.
Snowball fight!
<coughs> VS atacağız şimdi.
Let's be friends.
Monkey Wizard 15 benim, yani kanalın sahibi.
I've never met a balloon I
Bright Giraffe 47 de arkadaşım Ayaz. Hemen şöyle şuraya senden koyalım bir tane.
Ben de şöyle
Daha hızlı üret. Daha hızlı üret.
ben yalan değil, ben çok kullandığım bir taktiğim var. Ama şu anda hangi sana kullanarak bu taktiği yaptığımı şaşırıyorum.
Benim özel bir taktiğim var. Şimdi onu kullanacağım arkadaşlar.
Balon atmamız da yasak bu arada.
Evet, balon atmak yasak.
Hayır, onu yapmıyorum. Tamam, ha. Tamam,
Tamam, seni yaptık şimdi.
Şu anda Benim karakter bu haritada o kadar kötü ki. Yani Pet Pasti yakın bir vuruşu olduğu için
Sanki benimki daha iyi.
tabii ki de seninki daha iyi.
Oğlum hiç oynamadım ben karakteri. Ne gücü var onu bile bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, ilk başta
This will be fun.
yapıyorlar. O yüzden ultim bana karakter kullanmıyorum.
Ama ben öyle bir şey yapmıyorum.
Şey.
Bu lazer ne? Bir işe yaramıyor değil mi?
Ha?
Bu lazer bir işe yaramıyor değil mi?
Yok yok. Şey sağlıyor bu lazer. Mesela oradaki o şeylerin şey olmasını sağlıyor. Ne ismi?
Arkadaşlar ben bu deniz altına batmış yapabiliyorum. Veya yukarı çıkarabiliyorum. Yukarı çıkarırsam eğer normal balonlara vuruyor. Ama eğer batmış yaparsam gizemli balonlara vuruyor.
Hayır, öyle değil.
Görünmez.
Batmış yaptığında alanına görünmez balon gelirse onu birkaç saniye sonra görünür yapıyor.
You may have heard of legendary pilot.
Ben de taktiğimi buldum. Korkuyordum yanlış yeri seçecektim diye.
All right.
Ama doğru yeri seçmişim. Bir yerden sonra. Çünkü çok fazla para kazanmamı sağlayacak bir taktiğim var.
You may have heard of legendary pilot.
Ben burada keskin nişancılarımla balonları hallederken orada benim pet partim level atlıyor artık.
Nice. Some.
Benim de Yıldız Gemisi Kaptan Jerry Home. Level atlıyor artık.
Nice.
Birazdan ikinci karakterimi de yükselteceğim. İkinci keskin nişancı. Ve sonrasında zaten
Sen ne ara aşağı iki tane şey koydun?
ne?
Sen ne ara aşağı?
Keskin nişancı. İlk başta onları koydum ben zaten. Sence balonlar nasıl patlıyor?
Nasıl? Önce pet pasti değil mi?
<laughs>
Pasti.
Hayır.
<laughs> Pet pasta.
Aha. Oo. Şu büyük alanını yok edersem şu kare ve mavinin olduğu yeri yok edersem çok fazla 2000 para kazanıyorum.
That's more like it.
Ama orayı yok edersem şey koyma alanım da kısıtlanıyor. O yüzden koymuyorum.
Hate it.
Şimdi ben sizleri böyle yaptığıma göre artık dondurucu mermilerimi
Şimdi
Bir atış. Ama para için 5800 para gerekiyor bana. Para kazanmak.
arkadaşlar bana neden bunu seçtiniz dersen taramalı tüfekle ikide bir vuruyor çünkü. Taramalı tüfek gibi düşün. Elinde maymunun elinde taramalı tüfek var ve hep durmadan taramalı tüfekle vuruyor.
Hayır, hayır. Ayva yedim. Uf, çok hasar yedim. Ölüyorum. Ben tamam. Buz parçalarını almam gerekiyor. Bom. Buz parçaları gerek bana birazcık. Tamam, buz parçalarını aldım. Buzlanlaşmalar çok iyi oldu benim için.
Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız BALOONS TD Battles 2'yi yüklemeniz gerek.
Tabii bunun üst versiyonları da var ama öbür versiyonları paralı olduğu için yüklemiyorum.
Evet. Şimdi 3 saniye içinde
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Demir balonları patlatacak bir şeyim yok benim.
günaydın. Arkadaşlar 3 saniye içinde şimdi nefesinizi tutup videoyu beğenmenizi, abone olup alttaki tuşa basmanızı istiyorum. Çok güzel bir şey olacak ona basınca.
Birazdan buzlanlaşmayı alacağım. Ve bu sayede çok fazla döndürebilirim balonları. Ama birazcık daha vurmaları gerekiyor ve koyabiliyorum. Ama önce kızıllaşma alacağım. Ve bu onu çok daha yükseltti. Gördüğünüz gibi artık buzdan yumrukları atıyor. Sanki birazcık güçsüz ama. Ben pet kartımı satıp başka bir yere koymayı planlıyorum. Nereye koyabilirim bilmiyorum. Ya da 5800'de de yapabilirim. Arkadaşlar ben demirleri kırmak için bir çözüm buldum. Ve süper. Bu yok edecek bütün balonları. Çok güçlü. Gece görüşü veririm ben buna. Ohoho! Bütün demir balonları arkadaşlar tekte patlatıyor. Ne oldu? O yeter. Birazcık geliştirebilirsin şeyleri. Özelliklerini kullan. Özelliklerini kullan. Özelliklerini kullan.
Ya Ayaz yendi benden daha iyi oynadığı için. Ve benim de kötü bir şey yaptığım için.
Bence bir tur daha yapabiliriz.
Yenildim. Ve bir tur daha oynayacağız şimdi. Çok tatlı üzülüyor bu. Şimdi arkadaşlar, Ayaz'ın gene maçına katılacağım ama bu sefer karakterlerimizi kendimiz seçeceğiz.
Keşke. Neyse.
Ve haritamız farklı olacak.
Hmm. Katıldık.
Katıldım. Heh.
Of, korsan koyunda oynayacağız.
Korsan koyu mu? Seçe seçe onu mu seçtin?
Ve burada bir şeyler
Pet Fasti. Arkadaşım, sümük ister misin? İstiyorsan bir sürü var.
Burada güzel bir seçim olacak. Dondurucu. Çünkü hemen şuradaki gemiden indiklerinde dondurabileceğim. Ve burada balon göndermek yasak değil.
Hayır. Yasak.
Ya yasak mı?
Gene balon göndermek yasak.
O zaman ben bunu almam gerekiyor. Tamam. Aa hayır, senin tabletin yok ki. Aslında şöyle bir saniye.
Hadi yap.
Bir şey düşünüyorum. Tamam.
İyi şanslar.
Aynen. Evet, iyi şanslar oldu. Ben pet festivalini çok seviyorum. Bunu hiç aklıma gelmedi.
Çünkü ben bir deliyim böyle bir haritada.
İyi şanslar sana. İyi şanslar diliyorum. Şanssızlıklar diliyorum.
İyi şanslar.
Seni saygılar. Sen de şanssızlıklar.
Üzgünüm ama yenileceksin.
Ha, evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar bu ne biçim harita diyebilirsiniz. Bir yerde gemi var, bir yerde top var, bir yerde kuru kafalar var valla.
Şanslı.
Ayaz'a seçe seçe böyle bir harita seçmiş. Nasıl becerdiyse.
Aynen bayıldım. Umarım hiç kimse Oha.
Ben gene aynı taktikle.
Ben birazcık yavaş
Ama şimdi Ayaz'ın bilmediği özel bir şeyim var. Bu sefer bir karakterimi değiştirdim. Muz ağacı.
Bende de o var.
Ne?
<laughs> Ben de aldım kendime.
Var ya.
Ve benim böyle bir dikenli özelliğim var. Şu anda şeyin oraya koydum. Tam hangisi zaten.
Arkadaşlar, muz ağacı üstündeki muzları toplayınca size 50 para, 40 para veriyor.
Tabii bunu geliştirerek daha sonra
Evet. Geliştirerek bunları 50'ye çıkarabiliyoruz.
ejderhaları daha fazla da oluyor.
Bilmiyorum.
Bir de bazı çok güçlü güçlendirmeleri de var.
Evet ama
Benim en sevdiğim tabii ki de banka sanırım ismi. Sana söyleyeyim.
maymun bankası mı?
Evet, maymun bankası.
Ya da muz tarlası mı?
Evet, mesela evet.
Pet.
Ve benim şey koymam lazım.
Ben pet fastiği koydum.
Oo, şimdi çok uzak kalmıştı farkındaysan.
Biliyorum, ben de neden vuramıyor dedim.
Şöyle şuraya bakalım. Şöyle.
Keşke bir çiftçi alsaydım.
Benim şey koymam var aslında. Benim önceki oyunlarımdan kalma. Sana bak hangi şuraya gittiğini söyleyeceğim. Oo süper. Diken hepsini yok ediyor. Ama artillery biraz daha güçlü. Ya aslında arkadaşlar muz tarlası güzel ama muz tarlasını kullanmak çok zor. Çünkü değerli muzlardan sonraki geliştirmemi saklayamıyor. Yanlış söylüyorum size. Maymun bankası çok daha iyi çünkü maymun bankası her tur içinde olan paranın %5'i kadar bir artış sağlıyor. Keşke bunu size söylerken Alp Ege'yi duymayabilseydim. Olmaz ama. Şimdi ben burada maymun bankasını beklemek istiyorum ama beklersem geçebilirler. Ve evet geçiyorlar. Tamam. O yüzden ben bir de bunu yapıyorum. Şöyle. Biraz şeyi destekle.
Şey, evet artık kaldı. Evet, ben de kullanmak istiyorum. Hemen paramızı alalım. Ondan sonra saçmalama. Ama şey gelebilir misin? Sen dersen iyi yerine
Evet, Muz Bankası.
Hayır.
IMF kredisi sırada.
Neyse. Sana bir şey söyleyecektim de. İzle.
Oy.
Arkadaşlar şey yaptım ben sonra söyleyeceğim. Neyse. Öğreneceksin zaten sen. Merak etme. Her öğrendiğin ortaya çıkıyor. O yüzden söyleyeceğim. Kendi şeyine göre.
Gel.
Ha, o bin Great Food, ne diyorum ya? O bin Green Food. Ha. Direkt yok edebiliyormuş şey balonları. Ha, sana bir şey diyeceğim bu arada. Alp ege.
Ne oldu?
Sen bilmiyorum
Olabilir. Sorun yok.
Buradan Yıldız uzmanı alacağım mühendisini. Mühendis maymunu.
Ben IMF kredisini alacağım yakında.
IMF kredisinden sonsuz para çekebilirsin bu arada. Ama kötü bir yanı da var. O sonra sana söyleyeceğim sana.
Umurumda bile değil.
Umurumda değil. Kötü yanı hadi şimdiden söyleyeyim. Ondan para çektikten sonra borcunu ödemezsen sana çok fazla zarara giriyorsun. Yani öyle bir özelliği var. Borcunu ödemezsen çok kötü oluyor. Şu anda benim maymun bankamda kaç para var?
Neyse. Zaten ben ona şu an 50.
1000 mi?
100.
55 ne ya?
Şu an 100, 150 oldu.
Para maymun bankasında.
Evet.
Benim 2216 var.
Ben hep topluyorum sıkı sıkı.
Ay maymun aha. Aa sen neyse söylemiyorum ben. Sana az önceki özelliği duymadın mı sen? Her tur içindeki paranın %5'i kadar artıyor.
Tamam.
<laughs> Artış görmelisin. Ne? Ayva yedim ben. Ben ayva yedim. Böyle olursa. Ayva yiyelim. Ayva yedim. Ben ayva yedim. Ben ayva yedim. Ben ayva yedim.
Şu an hiç...
Yıllarını hiçbiri görmüyor. Yapı yapı Sen ne yaptın? Ayva yedin mi? Ayva yemiş olabilirim arkadaşlar. Benimkileri hiçbiri yerine balonları olmuyor. Ama balon tuzağına sorunları var.
Ben yenilecek gibiyim. Evet, yeniliyorum, yeniliyorum.
Bir özellik söyleyeyim mi lan? Hayır.
Ya arkadaşlar, özellik şuydu. Ha yok, onu söyledik mi?
İyi oyun.
Ben
Çok kötüydüm arkadaşlar. Bir sonraki Bloons TD Battles videomuzu takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.